Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizinle size paramı, mücevherlerimi ve yeni evimi tanıtacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni evim böyle havuzlu. Uzay gemisi evi ile gezdireceğim arkadaşlar size. Arkadaşlar uzay gemisi evi çok büyük olduğu için yani o kadar büyük ki gezdiremiyorum yani. Yani bütün aradığın şeyi tek tek bütün odaları gezip öyle bulacaksın. Burada böyle pet shop malzemelerimiz var. Arkadaşlar kuzenim geldi de onun kusuruna bakmayın.
Geldim.
Evet, kendisi de burada, hatta sesini duyun.
Evet, ben buradayım.
<laughs> Evet, o da bana şu anda yardıma geldi.
Evini yapıyor, tanıtıyor. Ama daha tam yapmadık evini. Yalandan 2 dakika 2-3 parça bir şey döşedik. Daha fazlasını yapacağız.
Evet arkadaşlar, burası da böyle. Arkadaşlar uzay gemisinin evinden en eğlenceli kısmı neresidir söyleyeyim mi size?
Söyle.
Neresi?
Git ben sana göstereyim.
Hemen arkadaşlar. İşte arkadaşlar uzay gemisinin en eğlenceli kısmı.
Bu. Bu yüzmek yani. Atlayıp yüzmek. Kardeşim Asya'da sesi geliyor benim. Tanıttın mı diğer katları?
Evet. Arkadaşlar tekrardan şöyle bir özet geçeyim. Gördüğünüz gibi benim param ve mücevherim. Arkadaşlar şimdi size evlerimi tanıtacağım. Bir tane iglot evim var. Onu ben boşalttım ama gene de gösterelim.
Herkesin ilk başta Eagle evi oluyor zaten.
Evet arkadaşlar, bedavadan. Böyle bomboş bir ev. Aslında hani arkadaşlar yeni eve geçtiğinizde bu evler kendi kendine boşalmıyor da. Ben kendim boşalttım. Uzay gemisi evini zaten gösterdim. Tek odalı evim de aynı. Orayı da boşalttım. Aşağıya atlamayacağım. Merdivenini kaldırdım. Aa, arkadaşlar havluları unutmuşum. Bir dakika hemen onları da boşaltayım. Kuzenim sen boşaltır mısın? Arkadaşlar boş verin neyse. Gelin size tek odalı evden konteyner evimi de tanıtayım. Yani konteyner evde bomboş da. Ama arkadaşlar konteyner ev çok büyük, böyle odaları da ama her tarafı bomboş gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, bu kadar da evimiz. Şuradan kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bay bay.